Karizmana, e, vücuduna göre roller seçersen o seni başarıya götürür. Ama atıyorum seksilik yoksa sende, cazibe yoksa cazibeliği oynama. Anladın mı? Komiklik varsa komikliği oyna.
Oynama.
E, ya da e, mesela atıyorum hani mesela Kıvanç Tatlıtuğ, e, atıyorum Meryem Üzerli, e, Fahriye Evcen, yani günümüzdeki starlar, Neslihan Atagül, bunlar, bu oyuncular e, kendini çok farkında olan, e, kendilerini nasıl e, göstermeleri gerektiğini ve çok doğru rollerde oynadıkları için o kişiler oldular, star oldular. Yani güzel oldukları için ya da bir yapım onlara bir dizi e, işte çektikleri için değil. Hani işlerini gerçekten iyi yapmaya çalıştıkları için ve iyi yaptıkları için oradalar. Yani mesela atıyorum ben şu anda e, sahneye çıkıp komedyanlık e, yap, yapmam. Çünkü o benim hamurumda yoktur. Ama aşık bir kadını oynayabilirim, kırılmış bir kadını oynayabilirim ya da atıyorum hani entriga uygulayan çok sert bir kadını da oynayabilirim.
Hı
Ama hani sahneye çıkıp da e, atıyorum mesela e, bir beyaz gibi e, onun hareketlerini yaparak eğrilti durur. Hani çünkü yüz tipime, hareketlerime, bünyeme yakışmıyordur o. Şimdi çoğu oyuncu da bunu ayırt etmediği için e, yanlış rollerde, yanlış kendilerini ön plana çıkardıkları zaman e, halk diyor ki bu oynayamıyor. Ama o dişini çok iyi verdi ki o, o dizide oynuyor. Ama işte sana geçirememiş.
hı.
Anlatabildim mi? Yakışmıyor çünkü. E, Hollywood oyuncularından bunu görebiliriz. Brad Pitt'in bir bakışı vardır. Johnny Depp'in bir bakışı vardır. Hep doğru rollerde oynadıkları için ve çizgilerine çok sadık kaldıkları için star oluyorlar. Çünkü insanlar o kişiliği görmek istiyor. O kişiliği seviyorlardır. Yani.
Doğru.
Öyle.
Çok güzel anlattın bence bu arada. Bütün püf noktalarını söyledin.
Çok sevindim böyle düşünmene.
Hmm,
Sağ ol. Teşekkür ederim.
rica ederim. Ee, bu ara Berna'nın en çok izlediği diziler ve filmler sorulmuş. En çok ne izliyorsun evde ya da ne dinliyorsun?
Ee, Unorthodox'u izledim.
Ona daha başlamadım ben.
Aa, çok sinir bozucu bir dizi. Ee, ama e, zaten gerçeği, gerçek hani gerçek bir hikayeden esinlenmiş bir dizi. Mini bir dizi, dört bölümlük. Gayet başarılı ve güzel. Ee, şu anda da Peaky Blinders'ı izliyorum. Ona başladım.
Şey film. En son hangi filmi izledin?
Hint filmini.
Hint filmini izledim. Hint filmlerine sardım. Gabi Kuşi Gabi Gam'ı izledim. Biraz hüzün, biraz kederi izledim.
Ya onlar çok enteresan ya. Orada çok fazla mimik var ya, ben asla konsantre olamıyorum.
Ay, Shah Rukh Khan e, bu ara böyle platonik e, bir hayranlığım oluştu adama. İnsan bu kadar mı iyi aşık adamı oynayabilir? Böyle bir mimik, böyle bir duygusallık, böyle bir aşk. Yani oynayana hasret kaldım artık ekranlarda. İnsanlar da zaten filmlerden ve dizilerden de çok esinleyerek hayatlarını biraz yaşadığı için, hayal güçlerini, güçlerini de ona göre e, yaşadıkları için duygusallık çok fazla ön planda olmuyor.
Yani
Hep o kahramanca, o egolarımızı besleyen, e, aşktan, sevgiden, tabiatımızdan uzak filmler ve diziler şu anda çevrildiği için insanlık e, kafayı yemiş durumda, yani kafa karışıklığı yaşanıyor.
nereye gidiyor?
Ben mesela Hint filmini dün izledim. Aslında böyle özüne dönüyorsun, anladın mı? Hani duygusallığın ya da ağlamanın ya da ne bileyim hani insan olmak aslında kötü bir şey değil. Hani artık böyle duygusallık göstermemek, ben güçlüyüm tavırları e, insanlığı bitirir anca. Yani bir insanlığı bir şey bitirirse o da bu durumdur. Hani çok özlemişim, anlatabildim mi o tarz?
De.
İlla aşk filmi değil, o o insanı insan yapan duygular, onları çok bulduğum için o filmlerde böyle tutuldum Hint filmlerine şu anda.
Ya ben Hint filmine katlanamıyorum ama senin için bir denerim izlemeyi. Çok fazla hareket var Hint filmlerinde.
Neyi? Ya Hint filmleri çok fazla uzun.
Evet yani bir de. Ben kırk dakikaya geçince dizi izleyemiyorum.
Ya sen kesin böyle korku gerilim tip, tiplerdensin.
Evet ya, o nerd olduğumdan kaynaklanıyor. Korku filmlerinde ilk ölen kişi.
<laughs> Şeyi izledin mi, The Babysitter?
İzledim.
Onu da biz bir hafta evvel izledik. Hasta yani, acayip bir film ya. Çok değişik bir film.
Güzel. Öyle şeyleri seviyorum. Ben genelde böyle Dabbe falan izliyorum.
Dabbe mi?
Evet.
Hayatta cesaret edemem.
Bütün o korku filmlerini ezbere bildim. Yani ilk gün sineması falan
Korku filmi izleyebilmem için hani o tarz şey çok sinirli olmam lazım. Yani bir şeylere böyle çok sinirlenmem lazım ki.
Ben de ben de çok üzgün olduğum zamanlarda izliyorum ki böyle o hüznün yerine korku alsın diye.
Ciddi misin? O da çok ilginçmiş.
Evet ama gerçekten işe yarıyor bu arada.
Korkudan beslenenlerdensin o zaman.
Kaostan beslenen biri. Peki sana
Ama bak, korku filmi izleyen kişilikler çok sinirli olur. Sen sinirli biri misin?
ya biraz sinirliyim ya. Bugün de çok o kadar çok sevdiğim bir arkadaşımla kavga ettim ki çok saçma bir nedenden anlatamam.
Aa,
Evet. Ya çok anlık sinirleniyorum ben.
hmm.
Çok saçma şeylere.
Kalp kırdın o zaman.
Kalp kırdım.
Kalp.
Boş ver, seviyorsan e, kusura bakma arkadaşım, gel bir kahve içelim de o sana zaten.
Bence o kadar basit halledemeyiz ama hallederiz.
Ha, o zaman bayağı kalp kırıldı. Anladım.
Evet yani ama buraya kan doğramak istemem. Bir de o da şey, e, o da Almanya'da doğup büyümüş sizin gibi. O yüzden böyle bizim, ya zaten çok yakın arkadaşım ama böyle e, çoğunlukla bu şeylerden kavga ediyoruz zaten. O mesela dünyanın en disiplinli insanı. Mesela ben, Berrin'de de bunu görüyorum, sende de. Çünkü Almanya'da öyleymiş mesela. Hani ona bir şey söylediğim zaman e, böyle Türklerde şey vardır ya mesela Türklerde belki demek aslında hayır demektir. Hani yaparız, bakarız demektir aslında.
Hı hı.
Ama ben onunla konuştuğum zaman mesela o direkt kafasına hmm, belki de tam olarak anladığı için genelde bu, bunun yüzünden çok kavga ediyoruz.
Hmm. İşte orada karşılıklı biraz fedakarlık yaparsanız e, halledebilirsiniz aslında.
Bence de. Bu arada
Kültür şoku oluyor aslında. Yani Almanya'daki yaşayan kişiler ya da Almanya'yı görmüş insanlar Türkiye'de çok tökezliyorlar. Bu bir gerçek. Ama illa kötü anlamda değil.
evet,
Yani farklı bakış açılarından kaynaklı olan bir şey.
evet evet o ilk geldiği zamanları da hatırlıyorum. Böyle bayağı burada sorun yaşamıştı yani insanlarla iletişim konusunda. Çünkü dünyanın en dakik insanı falan mesela ben öyle değilim. Hani benim için mesela beş dakika geç kalmak bir yere hiç sorun değil. Ama onun için beş dakika bile çok e, ciddi bir sorun.
Benim için de çok kızarım.
Evet. İşte
Yani işlerde bir şey demem ama özel hayatımda bekletilmekten nefret ediyorum. Çünkü karşındaki biçtiğin değerle alakalı olan bir.
ya ben şeyi hatırlıyorum mesela şimdi Berrin'le ilk çekim yaptığımız zaman şeyde dergi çekiminde böyle bizden önce birisi girmiş oraya. Yani bizden önce de bir set varmış. Ben de yine Berrin'i ilk defa tanıyacağım orada. Ee, böyle işte öyküyle geldiler. Bizden öncekilerin toparlanmasını bekliyoruz. İşte Berrin'i de biraz bekletmemiz gerekiyor. Berrin hemen böyle yapıyor. Biz neyi bekliyoruz şu anda? Böyle sinirli daha hiç başlamamışız ama. Neyse ki sonra şey yaptık. Ee, <laughs> toparladık bu durumu. Benim de
Ya ama Türkiye'de de öyle bir şey var tabii ki, yargılama gibi olmasın ama belirli sisteme alışkın olduğun zaman çok fazla bek- bekletildiğinde anlam veremiyorsun, mantıklı gelmiyor.
var ya. Evet. Direkt sorgulamak istiyor işte benim arkadaşım da hani.
Mesela atıyorum
Ben mesela sabah kalktım geldim diyor. Sen neredesin diyor. Direkt bunları yani düşünüyor. Ben
ama öyle yani insan psikolojisinde de mesela hangi kitabı açıp okusan hani geç kalmak, hani bir şeye maruz kalıp geç kalmak var. E ben geç kalıyorum demek var. Ben geç kalıyorum kalp kırar.
evet.
Tamam da seviyorsan geç kalma. Değer veriyorsan geç kalma yani, anladın mı?
Evet.
Ben geç kalmıyorum çünkü.
O da O da işte öyle şey yapıyor. Direkt böyle düşünüyor. O yüzden genelde kavgalarımız bu yüzden oluyor. Ama neyse. Kalpler biraz
İnşallah düzelir. İnşallah e, şey yaparsınız, toparlarsınız ya toparlarsınız.
bizi izliyorsan seni seviyorum canım arkadaşım.
Barışın, barışın.
Şey, şimdi sana ilk görevini vereceğim eğer hazırsan.
Ay tövbe, evet.
Bir de böyle bir gerçek vardı hatırlarsan eğer.
Evet ya, görev veriyordun aynen.
Evet. Ya ben bu arada çok sıkı bir takipçisiydim Survivor'ın.
Bakalım.
Şu, şu ara çok izlemiyorum ama bütün sezonlarını izlemişimdir. Sizin sezonu da izledim. O yüzden vereceğim görev biraz bununla alakalı. Tahmin edebiliyor musun ne olduğunu?
Tamam. Survivor'la mı?
Evet.